Poyraz, Elif ne yapıyorsunuz anneciğim?
Anne ben palyaçonun resmini buldum, numarasını da buldum. Onu aradım, bizim eve geliyormuş.
Ne? Kimi aradın sen?
Evet. Palyaçoyu bak.
Ne diyorsun kızım, palyaçonun numarasını nereden buldun?
Anne altında yazıyor.
Elif neden aradın?
Pal- Palyaçonun elinde şey kırmızı şekerleri varmış, onları bize getirecek.
Ama ne diyor Elif, doğru mu söylüyor?
Evet.
Niye aradınız siz palyaçoyu ya?
Anne ne olacak ya? Kırmızı şekerleri varmış, bize getirecek.
Aa, şu an geliyor mu, yolda mı yani?
Evet şu an geliyor yolda.
Aa, dur bakayım ben bir camdan bakayım bakayım ya. Geliyor mu gerçekten?
Evet.
Ya beni kandırıyor bence bunlar ya, inanmıyorum ya.
Hayır anne.
Dur bakalım ben bir bakayım ya, gerçekten geliyor mu acaba? Dur bakalım bir dışarı bakalım ya. Acaba geliyor mu gerçekten de palyaço? Aa, zil çalıyor. Elif geldi galiba. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Kızım sen niye çağırdın Elif ya?
Anne çağırdım ya, kırmızı şekerleri varmış.
Aç bakayım kapıyı Elif, bir aç bakayım. Palyaço mu geldi acaba gerçekten de? Ya niye böyle kafana göre işler yapıyorsun? Aa!
Geldi.
Bu ne ya? Bir dakika ya. Bu nasıl bir palyaço? Pörtlek gözlü bu Elif, bu ne? İlk defa böyle palyaço görüyorum. Siz gördünüz mü çocuklar böyle bir şey?
Evet.
Şekerleri de var elinde, kırmızı kırmızı. Aa! Ya biz seni içeri davet ettik mi, sen içeri geliyorsun ya?
Baba.
Elif mi çağırdı seni?
Evet.
Aa, bir de konuşmuyor. Neyse içeri davet edin bari, gelsin ya. Tamam hadi gel bakalım şöyle ya. Şunun tipine bak ya. Bir sürü şeker getirmiş. Ay tipe bak. Uzun boylu dev gibi palyaço. Elif bu çok komik Elif. Bu çok komik ya. Baksana Elif şekerlerine. Aa, gözlüğü de var. Aa, ne yapıyor? Aa, Elif göz kırpıyor. Elif yaptığı harekete bak. Baksana ne yapıyor? Aa, çocuklar görüyor musunuz? Ya sırf eğlence için çağırmışsınız Elif ya.
Evet.
Palyaçoyu. Alabilir miyiz şekerlerinden? Aa, Elif size verecekmiş sadece, bize vermiyor. Baksana anneciğim, bir açalım bakalım şöyle. Palyaçonun şekerlerine bakalım. Nasılmış, kırmızı çilekli galiba. Bakayım, ay çok güzel, bana vermiyor. Sadece çocuklara verecekmiş ya, haksızlık ama ya. Bir bakayım şekerlerine. Poyraz'a da veriyor galiba. İçi dolu galiba. Ay ne kadar çok var içinde. Ver bakayım şunu. Seni gidi kötü palyaço seni.
Anne çabuk ver onu.
Hayır vermiyorum. Hayır asla veremem. Hemen kapıyı kilitlemem lazım. Hemen kapıyı kilitleyeyim bari gelmeden bunlar. Ay ay. Bir dakika dur. Oh be. Açmıyorum ya, gidin ya. Şuraya bak. Palyaçonun bir sürü çilekli şekeri varmış. Acaba kaç tane var burada ya? Acaba saysam mı hepsini, kaç tane var? Mis gibi koktu bunlar, ne kadar güzel ya. Bir, iki, üç. Ay bir sürü var, neyse saymayacağım ya. Birazını kendime ayıracağım. Birazını da palyaçoyu geri vereceğim. Ya ne demekmiş ya eve gelip de bana şeker vermemek ya. Siz şimdi görürsünüz bakalım. Şunların yarısını şöyle ayırayım da kendime. Acaba bu kadar yeter mi bana ya?
Neyse bunlar bana yeter. Şunları da koyayım da bari anlamasın. Yarısını aldığımı anlayacak yoksa bana vermeyecek. Hadi bakalım şimdi bunu geri götürelim palyaçoya. Şu kapıyı da açayım bakalım. Ay bunlar kapıda beklemiyor ya, gitmişler. Elif, Elif. Aşağı mı indiler acaba? Sesleri de çıkmıyor. Alın bakalım şunu palyaçoya verin. Al bakalım götür anneciğim. İstemiyorum ya ben onun şekerini. Geri verin çabuk Elif al. Aa, baksana meyve suyu da getirmiş. Bana yok mu? Bir...
Sana yok bu sefer.
Kime getirmiş bakayım? İki tane var. Birini Ammar'a verdi, birini Elif'e verdi. Aa, nereye gidiyorsun ya?
İyi ki palyaçoyu çağırmışım.
Elif bir yere gidiyor. Aa, bu nereden getirdi bunlar? Aa, iki tane daha getirdi baksana. Bana vermiyor. Aa, benim. Hayır. Aa, teşekkür ederim. Aa, palyaço bana da verdi Elif baksana. Hadi gelin o zaman oturalım şöyle. Elif palyaçoya bir şey ikram etmeyecek misiniz Elif? Bizim de çikolatamız var. Biz de palyaçoya çikolata verelim.
Anne aklıma bir şey geldi.
Evet.
Ne geldi? Nereye gidiyorsun? Elif. Aa, bunlar mutfağa gidiyor. Elif sakın onları almayın. Ha. Bak onlar benim, duydunuz mu Elif?
Teyze sen ayırmışsın.
Sakın almayın. Ben ayırdım kendime, sakın almayın. Aa, gördü şekerlerimi aldı ya. Elif ya. Bana hiç bırakmadı. Hepsini geri götürdü palyaço, vermiyor ya.
Al bakalım biz de sana şekerler getirdik.
Kızım bu tepsi anneciğim de. Aa, bu ne Elif ya? Boş tepsiyi mi getirdin?
Ne?
Şöyle ikramlıklar hazırlayalım.
Aa.
Hadi gel bakalım. İçine bir de çikolata koyalım. He? Aa, aa, ya sana çikolata falan yok ya.
Ne? Ya evet ya.
Aldın ya, kaprisanları da aldı ya.
Ha.
Vermiyorum sana çikolata.
Bize ne?
Çocuklar bence biz bir şey vermedik ya, o yüzden aldı. Hadi gidelim, salonda çikolatamız var Elif. İkram edelim ona. Hadi bakalım salona gidiyoruz çocuklar. Geçin bakalım, geç geç geç. Çok güzel bir çikolatamız var. Acaba aşağı mı insek, aşağıda mı yesek acaba salonda? Neyse burada getireyim ya. Hadi gelin bakalım. Oturun bakalım şöyle. Ben şimdi çok güzel bir çikolata getireceğim. Kaprisan açtı. Kim açtı onu?
Palyaço bana da verir misin bir tane meyve suyu?
Önce yemek istiyor Elif. Dur bakalım şimdi ben çikolata getiriyorum.
Anne üst katta pizza şeker vardı.
Hayır hayır ben şimdi çikolata getireceğim. Özel bir çikolata. İşte getirdim. Bak Elif. Çok güzel bir çikolata. Al bakalım palyaço, bu senin olsun.
Artık alabilir miyim?
Aç bakalım. E, hayır Elif bir dakika. Hayır önce bir açsın bakalım, beğenecek mi Elif?
Güzel miydi ya?
Evet açsın bakalım. Çok güzel bir çikolata bu, özel. Hadi bakalım. Ay bakalım. Aa, Poyraz'a verdi Elif, baksın Amar. Size vermiyor Amar. İstesene palyaçodan. Size de versin.
He.
Aa ne güzel bak çikolata verdi şimdi. Meyve suyu nerede? Onu da ver bakalım. Ay Amar bana bakalım. Ay çok güzel bir çikolata bu. Şimdi bana da verdi. Meyve suyum nerede? Kapris Hanım'ı ver bakayım bana. Aa bu benim mi? Ama bu açılmış ya. Neyse Poyraz'la ikimiz ortak içeriz bunu. Bu da şöyle dursun bakalım. Çikolata benim, meyve suyu da Poyraz'la ikimizin ortak oldu. Aa varmış bir tane daha. Palyaço. Hadi bakalım şimdi sana kapının yolu gözüktü. Bu kadar misafirlik yeter bence. Hadi gönderiyoruz palyaçoyu Elif. Hadi bakalım.
Hayır.
Hayır ya, gitsin bence ya.
Bundan sonra palyaço bizimle yaşayacak.
Evet.
Ne? Hayır öyle bir şey olamaz Elif, ne diyorsun ya?
Evet.
Palyaço arkada gidip oyun oynayalım.
Evet.
Hadi yürüyün bakalım aşağıya o zaman. Ben de geliyorum arkanızdan, kapıyı kilitleyeceğim. Görürsünüz siz şimdi. Hadi bakalım. Madem aa Poyraz'ı da alıyor ya palyaço. Ay, alt kata iniyorlar, şunlara bak ya. Elif ne yapacaksınız orada? Elif.
Teyze buna gideceğiz.
Hamama girdim.
Hamama mı? Ay, hadi geçin o zaman, geç geç geç. Duymasın Elif, yürü. Duydu galiba Elif. Bir şeyler çevirdiğimizi anladı Elif. Kafa sallıyor baksana. Aa anladı galiba. Eyvah Elif ya. <laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsunuz anneciğim? Yok yok, şaka yaptılar size ya.
Gel gel bak burada çok güzel bir hamam var.
Hadi palyaço gel bak, Elif size çok güzel bir hamamı gösterecek. Ne oluyor ya? Aa Elif! Elif size kilitledi Elif. Aa, anahtarı da götürdü. Elif anahtarı da götürdü. Eyvah açılmıyor kapı, ne yapacağım ya? Palyaço gel buraya. Nereye kaçtın sen? Ay gidiyor ya. Eyvah çocukları hamama kilitledi gidiyor ya. Eyvah eyvah, bir dakika bir yolunu bulacağım. Elif bir dakika, yedek bir anahtar bulup geliyorum. Tamam mı, bekleyin, ne yapacağım şimdi ya? Eyvah burada anahtar falan yok galiba. Burada da yok, hayır. Palyaçodan anahtar almam lazım. Palyaço gel, tamam, bütün ne kadar şekerimiz varsa hepsini sana vereceğim. Hadi gel. Gel bakalım, aç o zaman kapıyı, hadi gel. Gel bakalım ya, şekerler karşılığında açacak kapıyı, ne yapacağım ya? Çikolatamızı da almış baksana. Açıyor. Ah, evet özel anahtar onda işte. Çocuklar gel gel gel, Elif kilitledi sizi. Gel biz onu kilitleyeceğiz. Gel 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 gel. Kapat kapat. Poyraz al, Poyraz al. Poyraz buraya gelsin. Poyraz'ı getir çabuk.
Bekle sen orada bekle palyaço gelecek güzel.
Poyraz gel gel gel. Çabuk çabuk çabuk.
Hadi sana bay bay.
Kitle. Aman kitle. Çabuk yukarı çıkıyoruz. Koşun. Koşun yukarı. Gel ya da buraya gelin. Gel gel gel. Gelin buraya gelin, şöyle oturun bakalım. Gelin gelin. Palyaçoyu hamama kilitledik ya. Kurtulduk palyaçodan. Çocuklar oturun bakalım şöyle he. Geçin bakalım şöyle.
Of şeker yiyeyim bari.
Şeker mi?
Şöyle açayım.
Şekeriniz var he <laughs> Elif ya.
Ben de şurada yaşayayım.
Şeker şeklinde yapmışlar. Baksanıza ya.
Aa, ver bana şekerimi.
Elif kapıya vuruyor. Palyaço kapıya vuruyor. Baksana.
Boş ver vursun sanki açabilecek.
Ne yapacağız? Eyvah nasıl çıkaracağız onu? Çıkarsak mı acaba ya?
Tamam bay bay. Orada yaşarsın artık.
Çıkaralım mı? Bence çıkaralım.
Rüyanda çıkarsın.
Ama aç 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 aç.
Hayır.
Aç bir dakika, açın da çıkaralım dur. Palyaço hadi gelebilirsin. Nerede bu ya?
Hı?
Şekerleri bitirmiş galiba.
Şeker yiyor orada.
Bakayım. Aa! Şunun keyfine bak Elif, baksana. Aa! Çıkmıyor da buradan. En iyisi biz gidelim buradan Elif.
Siz de bizi de.
Bizi de kovuyor Elif. Hadi gelin çocuklar, gelin gelin çıkalım, gel gel. Onun keyfi yerindeymiş. Hadi biz gidelim ya. Ama çikolataları almadan gitmiyorum. Bu da bizim oldu. Kaçırın.
Aldım onu.
Tuba Tuba Tuba.
Ne oldu? Ay bu ne böyle? Senin yüzün hali de böyle.
Dur dur dur.
Ne yaptın yüzüne?
Ya bir dur be. Çocuklara bir cadı bayramı yapacağım. Bir şeyler yapacağım dur.
Ya Cadılar Bayramı şakası mı yapacaksın?
Evet onları biraz korkutacağım böyle bir şey yapacağım.
Ama bence korkarlar ya. Bu yüzün böyle zombiye falan benzemiş ya.
Ya bir şey olmaz da o kadar da.
Ya yapmayalım ya.
Poyraz korkmuyor. Baksana Poyraz'a, Poyraz bana bakıyor.
Gerçi doğru, Poyraz da korkmuyor ya.
Hadi ben işim orada.
İyi hadi yapalım bakalım. Gel bakalım. Bir şey diyeceğim ama Esra da bizde.
Şöyle.
Elif'in arkadaşı da geldi.
Bir şey olmaz, böyle zombi gibi yürüyeceğim.
Zombi gibi mi yürüyeceksin? Tamam bekle bir dakika, ben bir bakayım önden ne yapıyorlar, tamam mı?
Hadi çabuk hadi çabuk hadi.
Sana haber vereceğim. Sen bir bekle bakalım. Kızlar. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Tamam hadi bakalım, siz burada oturun, tamam mı? Benim biraz işim var mutfakta. Hadi bakalım. Siz burada oturun bakalım.
Neyse. Şşş, baktım baktım. Poyraz'a su mu veriyorsun?
Evet.
Oturuyorlar orada sohbet ediyorlar. Şimdi tam zamanı.
Ya bırak oğlum.
Tamam mı?
Bak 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 suyu ağzına doldurdu bak.
Hayır iç iç Poyraz, çabuk iç onu çabuk, ablalara şaka yapacağız Poyraz. Hadi bakalım gizlice, hadi bakalım. Gel bakalım gizlice.
Çek tamam.
Ben seni gizlice çekeceğim, bekle. Bir dakika dur. Önce bakayım ne yapıyorlar. Sohbet ediyorlar. Gel gel gel. Tam zamanı şu anda, gel. Gel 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 gel. Sohbet ediyorlar, senden haberleri bile yok. Bir dakika dur.
Elif Allah'ım. Ay bu ne? Gel. Ay gelme.
Eyvah eyvah. Çok korktular mı acaba? Kızlar sakin olun. Tamam tamam sakin olun. Ya bu baban Elif, tanımadın mı babanı? Baban seni korkuttu. Size şakalar şaka yaptı.
Ya var ya.
Ne oldu? İşte nasıl intikam aldım ama nasıl intikam aldım?
Cadılar Bayramı şakası.
Oh. Ben gidiyorum.
Aa,
Poyraz bile çok sinirli.
Ben gidiyorum ya.
baksana ya. Ya nasıl korkuttun çocukları ya.
Evet.
Elif buraya gel. Gel gel gel. Elif gel anneciğim gel, tamam yapma.
Ha bir
Ama ya ödümüzü koparttın ya. Bunun intikamı çok kötü olacak baba.
şık.
Eyvah eyvah.
Sen şimdi görürsün, gel Esra.
Görürsün, çok kötü bir şey yap.
Kızlar tamam sakin olun ya. Alt tarafı bir şaka yaptı ya.
Çek.
Alt tarafı şaka yaptı anneciğim, sakin olur musun?
Böyle şaka olur mu ya? Ödümüz koptu.
Tamam tamam kızlar, doğru haklısınız siz de ya. Tamam anneciğim hadi unut gitsin, boş ver.
Ne olması ya, biz de ona...
Ya biz onu daha beterini yapacağız.
Ya evet, daha kötüsünü yapacağız biz de ona.
Ne yapacaksınız?
Dur bakalım, kötü bir şeyler düşüneceğiz.
Aa şunlara bak ya. Dur dur babanız duymasın bari, kapıyı kapatayım da. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Elif bir dakika bir sakin ol önce. Baban şimdi çok yorulmuş uyuyacakmış, tamam mı? Salonda yatıyor. Siz de ne düşüneceksiniz onu da göre düşünün. Hadi bakalım ben onun yanına gidiyorum. Nerede acaba? Şunlara bak, plan yapıyorlar. Acaba ne düşünüyorlar? Aa, eyvah eyvah, Elif kafasında neler kuruyor acaba? Kesin bir şey buldu bunlar. Baksana nasıl da seviniyorlar. Eyvah söylesem mi acaba Elif'in babasına?
Anne sen bizi mi dinliyorsun?
Hayır kızım dinlemiyordum. Eyvah eyvah bunlar çok kötü planlar düşünüyorlar. Bir şey diyeceğim. Kızlar odada plan yapıyorlar. Senin hakkında bir şeyler konuşuyorlar.
Ya ne planı ya, dur ya ben.
İntikam planları diyorum sana.
Ya ben yatıyorum, çok uykum var. Benim yarın işim var.
Aa uyuyacak mısın?
Bayramı da yapmışım.
Ee?
Şimdi ben yatıyorum valla.
E, hadi yat bakalım sen.
Hadi.
Kızlar bir şey yaparsa sana haber vermem, haberin olsun bak.
Ne?
Hiçbir şey de yapmam, karışmam da. Bunu sen istedin, tamam mı?
O, o iki, o iki bücürük mü yapacak?
Ben sana söyleyeyim de neyse ben bakayım.
İyi tamam hadi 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 lambayı söndürün, ben yatıyorum.
Ben bakayım. Tamam bakalım ne yapıyorlar kızlar. Kızlar bir şey diyeceğim. Elif baban uyudu anneciğim. Ne yapacaksınız?
Yüzünü boyayacağım.
Yüz boyanız var mı ki?
Var, benim var, ben saklıyorum.
Nerede? Nerede? Hadi alın bakalım yüz boyalarını. Elif fazla bir şey yapmayın ha. Bak babanın yüzünü duydun mu? Çıldırtmayın adamı Elif.
Güzel yapacağız.
Eyvah eyvah. Nerede? Oraya mı sakladım bir de? Elif al bakalım anneciğim kaç tane var? Hii, renk renk var bir de. Şuraya bak bir sürü.
Gel dışarı dışarı.
Yardım et Esra. Al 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 bakalım elinden hepsini. Hii, şuraya bak renk renk. Eyvah eyvah. Ben bir bakayım önce yatmış mı, tamam mı? Size haber vereceğim kızlar. Bir bakayım uyudum acaba?
Hem de horuldaya horuldaya yatıyor. Ne çabuk uyudu ya. Kızlar yatıyor. Hadi gelin bakalım, gelin gelin.
Beklese beş dakika bekleyelim.
Plan, planları devreye sokma zamanı.
Tamam.
Ne oldu?
beş dakika bekledik.
Yok yok hadi geçin bakalım. Gel gel. Yatıyor zaten. Gelin bakalım.
Şimdi sen boyaları tut.
Geçin şöyle, gel gel gel.
Hemen ne yapacağımı söyle.
Ben bir, bir kontrol edeyim bakayım. Hii, uyumuş, şuna bak. Yüzünü de yıkamış bir de. Ne yapacaksınız kızlar? Ne çizeceksiniz?
Öyle bir makyaj yapacağız ki.
Öyle bir makyaj yapacağız ki çıldıracak.
Evet, çıldıracak, uyanacak, kıyamet kopacak.
Eyvah eyvah, tamam tamam. Tamam hadi gelin bakalım.
Ne yapsam istediğim rengi?
Gelin bakalım. Başlayın bakalım.
Dur bir dakika.
Ne yapıyorsunuz? Nereden başlıyorsunuz?
Önce ben başlayacağım ama kırmızı ruj süreceğim.
Hii, kırmızı ruj mu? Eyvah, en nefret ettiği şey babanın. Bir de ona mı yapacaksın kırmızı ruju? Eyvah çıldıracak. Hii, kıpkırmızı oluyor.
Güzel oluyor.
Şuna bak, eyvah eyvah Elif ne yapıyorsun? Ay dur dur uyanıyor galiba. Dur dur bekle, sakin ol bir dakika. Gel gel gel. Gel gel gel.
Ay bak nasıl oldu, yeni moda çıktı.
Bu ne böyle, ne yaptın?
Yeni kuaförde bulamazsın böyle bir moda.
Elif sen ne yaptın böyle?
Evet, hiçbir yerde bulamazsın.
Çıldıracak. Esra sen ne yapacaksın şimdi?
Bıyık.
Bıyık mı? Ya bıyıkları var ya zaten.
Bir de bıyık yapalım.
Eyvah eyvah.
Biraz daha ekleyelim.
Eyvah uzun bıyık yapıyor. Eyvah eyvah. O da öyle. Bu ne? Poyraz sen ne yaptın böyle ağzına? Eyvah. Poyraz sen ne yaptın?
Ben de yaptım.
Esra ne yaptın sen böyle?
Profesyonel bir çizim.
Ay suratına bak adamın ya. Elif sen ne yapacaksın şimdi?
Ben de şimdi gözlerini far süreceğim.
Far mı? Eyvah iyice palyaçoya benzeyecek bu adam ya. Yavaş yavaş uyandırma. Yavaş anneciğim. Uyanacak. Uyanacak galiba. Saklanın saklanın. Saklanın bir dakika. Yavaş yavaş yavaş. Eyvah eyvah.
İşte bitti.
Elif ne yaptın böyle?
Dur dur dur. Bekle.
Eyvah çıldıracak bu adam ya.
Siyahla çeker.
Bir de uzatıyor baksana. Poyraz sen ne yaptın yüzüne böyle? Bu da ağzına sürmüş ya. Yeter değil mi bu kadar? Bitti herhalde.
Hayır.
Daha ne yapacaksınız? Ya başka ne yapacaksınız?
Şimdi sakal.
Eyvah eyvah.
Dur dur bu renkle.
Esra ne yapıyorsun? Hintliler gibi baksana nokta çiziyor bir de kafasına. Bir şey diyeceğim. Yeter yeter yeter. Uyanacak galiba, kaçın kaçın. Kızlar yeter. Kaçın diyorum. Elif kaç kaç uyanıyor. Saklan çabuk odana git. Odana git odana git çabuk çabuk git. Eyvah uyanıyor. Eyvah eyvah. Kızlar kızlar uyanıyor uyanıyor.
Babam ne yapıyor?
Saklanın saklanın saklanın.
Bu ne ha?
Kızlar uyandı. Uyandı. Birazdan aynaya bakıp yüzünü görecek. Hemen saklanın çabuk.
Bir şey diyeceğim. Buna ne iş var çocuğun elinde?
Ya bir şey diyeceğim.
Bu ne?
Poyraz almış onları oynamış ya.
Tamam da bu ne?
Bir şey değil ya. Almış oynamış diyorum.
Ya da bir bırakın Allah aşkına bu süsleri konuşları ya.
Bir şey yok yok tamam hadi. Bir şey yok.
Allah Allah.
Eyvah eyvah.
Hadi gel ben de gidiyorum hadi.
Aynaya bakacak birazdan kızlar, saklandınız mı? Nereye saklandılar acaba bakayım? Buraya mı saklandınız? Sakın çıkmayın tamam mı? Şu an aynaya bakmaya gidiyor kendine.
Ne yapıyorsunuz siz?
Aynaya gidiyor. Eyvah yüzünü yıkamaya gidiyor. Kendini görecek şimdi.
Elif!
Gördü gördü Elif diye bağırıyor, çıldırdı. Eyvah eyvah.
Çıksana bir.
Eyvah. Ben sana ne demiştim?
Bu ne?
Ben sana ne demiştim? Ben sana demedim mi bunlar sana intikam alacak diye? Sen ne dedin?
E sana izin mi verdin?
Hiçbir şey yapamazlar dedin.
Nerede?
Ben görmedim bile yaptıklarını.
Nerede?
Yoklar yok, gittiler. Esraların evine gittiler.
Yemin et.
Evet maalesef.
Ciddi misin?
Evet Esralara gittiler.
Peki o bu eve geri gelmeyecek mi?
Ya tamam gelecek, hadi o zaman alırsın.
Ya bu ne bu?
Ya ne yapayım artık ya, sen kendin kaşındın ya. Hadi geç bakalım.
Yani şu çocuğun haline bak.
Poyraz da yapmış ya, baksana.
Ya bu eve gelecek. Aha ben sana söyleyeyim, bu eve gelecek, tamam mı?
Vallahi bilmiyorum artık gelir mi, orada mı kalır bu gece bilmiyorum.
Ha. Ha o göreceksin sen. Sen dur. Halime bak ya.
Ben sana söylemiştim, yapacak bir şey yok. Kızlar, kızlar sizi o Esralar da biliyor. Hadi koşun, oraya gidiyorsunuz Esraların evine. Koş koş koş. Bir iki üç deyince kaçıyorsunuz kapıya doğru. Tamam mı? Hadi bakalım. Geç şöyle, geç geç geç. Sessiz olun, tamam mı? Bir iki üç deyince kaçıyorsunuz Esraların evine. Baban salonda oturuyor zaten.